Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Matsev yayınları çarpanlar katlar konusu ikinci testini çözeceğiz. Sayfa on bir ve on iki diğer sayfalara ait çözümlere açıklama kısmındaki oynatma listesi linkinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca matragtv YouTube ana sayfasında da mevcut videolarımız. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayanların abone olup bildirimlerini açmasını tavsiye ediyorum. Hazırsanız sorularımıza geçelim. İlk sorumuz diyor ki bin dört yüz otuz sayısının kaç farklı asal böleni vardır? Asal bölenler sorulduğunda asal çarpanlarını ayırmalıyız. Hemen bin dört yüz otuzu ikiye böldük yedi yüz on beş. Tek sayı olduğu için ikiye bölünmez. Rakamları toplamı yedi, bir, beş topladığımızda on üç ediyor. üçe de bölünmüyor o yüzden. Birler basamağı beş olduğu için beşe bölünüyor. beşe böldük. yedinin içinde bir defa, yirmi birde dört kere, on beşte üç kere, yüz kırk üç beşe yediye bölünmüyor. Dolayısıyla on bire böleceğiz artık. on birde böldüğümüzde on üç, on üçe böldüğümüzde bir. Kaç tane asal böleni var? iki, beş, on bir ve on üç olmak üzere dört tane. Cevap. İkinci sorumuz diyor ki H sayısının böleni aşağıdakilerden hangisi değildir? H'ye baktığımızda asal çarpanların çarpımı biçiminde verilmiş. O halde şıkları da asal çarpanlarına ayırabiliriz. on ikiyi ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. iki tane iki, bir tane üç çıktı. H'nin içinde de iki tane iki, bir tane üç var. Dolayısıyla on iki bölenidir. kırkı asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük yirmi, ikiye böldük on, ikiye böldük beş, beşe böldük bir. üç tane iki, bir tane beş çıktı. Ama burada iki tane iki var. Dolayısıyla kırk sayısı H sayısının böleni değildir. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. G sayısı verilmiş. A küp çarpı B kare şeklinde. A ve B birbirinden farklı birer asal sayı olduğuna göre en küçük G sayısı kaçtır? En küçük olması için en küçük asal sayıları vermeliyiz. En küçük asal sayılar iki ve üç. Peki hangisine iki, hangisine üç vereceğiz? Üssü büyük olana ikiyi, üssü küçük olana üçü vereceğiz. Yani A yerine iki, B yerine üç yazmalıyız. G sayısı o zaman ikinin küpü çarpı üçün karesi olacak. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz, üçün karesi de üç çarpı üçten dokuz, sekiz kere dokuz yetmiş iki. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru, aşağıdaki sayılardan hangisi yüz beş sayısının çarpanı olup altmış sayısının çarpanı değildir diye sorulmuş. yüz beşi çarpanlarına ayıralım. altmışı da çarpanlarına ayıralım. Zaten şıklar asal sayılar, dikkat ederseniz. yüz beşi üçe böldüğümüzde otuz beş, beşe böldüğümüzde yedi, yediye böldüğümüzde bir. yüz beşin çarpanı olacak deniyordu. Burada iki yüz beşin çarpanı değil. O yüzden ikiyi eledik.
üç ve beş çarpanı ama altmışın çarpanı olmasını istiyoruz. üç, beş, yedi bunlar çarpanı ama altmışın olmasını istiyoruz. O zaman altmışı da çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük yedi, pardon bir. üç ve beş altmışın da çarpanı, altmışın çarpanı olmamasını istiyorduk. Dolayısıyla üç ve beşi sildik. Geriye yedi kaldı. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi beş, on iki, otuz altı, doksan sayılarına tam bölünür denmiş. Tam bölünebilmesi için bu sayıların katı olması gerekir. doksan sayısı, yüz yirmi sayısı, yüz elli sayısı ve yüz seksen sayısı beşin katı. Hepsi beşin katı. on ikinin katı mı? Buna bakalım. doksan on ikiye bölünmez. doksanı eledik. yüz yirmi on ikiye tam bölünür. yüz elli on ikiye tam bölünmez. Bunu da eledik. yüz seksen on ikiye tam bölünür. Kaldı. otuz altı yüz yirmi otuz altıya tam bölünmez. Eledik. yüz seksen otuz altıya tam bölünür. Cevabımız yüz seksen. doksana da tam bölünüyor. Diğer şıklar elendiği için cevabımız yüz seksen. Aşağıdakilerden hangisinin asal çarpanlarından biri on bir değildir? Yani hangisi on bire bölünmez diye soruluyor. Deneyelim. on bire böldük iki defa yirmi iki, kalan beş. elli beşte beş defa on bire bölünüyor. altı yüz doksan üçe bakalım. altmış dokuzda altı defa altmış altı, kalan üç. otuz üçte üç defa otuz üç bölünüyor. yedi yüz on altıyı deneyelim. on bire bölüyoruz. altı defa altmış altı, kalan beş. elli altıda beş defa elli beş, kalan bir. Gördüğünüz gibi kalansız bölünmüyor. Demek ki on bir asal çarpanı değil yedi yüz on altı sayısının. A sayısı iki, B sayısı üç, C sayısı beş olduğuna göre iki yüz yetmiş sayısının A B C cinsinden yazılışı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. A, B, C sayıları asal çarpan iki, üç, beş olduğuna göre iki yüz yetmişi de asal çarpanlarına ayıracağız demektir. iki yüz yetmiş asal çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye böldük yüz otuz beş. ikiye bölünmüyor. O halde üçe geçiyoruz. üçe böldük kırk beş. Tekrar üçe böldük on beş. Tekrar üçe böldük beş. beşe böldük bir. Bir tane iki çıktı. Yani iki üzeri bir. Yazmaya gerek yok bir kısmını. üç tane üç çıktı. üç üzeri üç. Bir tane de beş çıktığı için beş üzeri bir. Yine bir yazmaya gerek yok. A sayısı iki idi. Yani iki yerine A yazacağız. B sayısı üçtü. O zaman üç yerine B yazacağız. B'nin küpü olacak. Ve C sayısı beşti. beş yerine de C yazacağız. A, B küp C olacak. Yani cevabımız B şıkkı.
Aşağıdaki sayılardan hangisi asal sayıdır deniyor. İki basamaklı sayıların asal olup olmadığını anlayabilmek için iki, üç, beş ve yediye kalansız bölünüyor mu, bölünmüyor mu bunu kontrol etmemiz yeterli. Şıklara baktığımız zaman elli bir sayısı beş ile birin toplamı altı olduğu için, altı da üçün katı olduğu için üç sayısına bölünüyor. Dolayısıyla asal değil. C şıkkında elli yedi, beş ile yedinin toplamı on iki, on iki de üçün katı, dolayısıyla üçe kalansız bölünüyor. Yani asal değil. doksan bir sayısına baktığımız zaman doksan bir asal gibi görünüp asal olmayan bir sayıdır. Çünkü yedi ile kalansız bölünür. yediye böldüğümüzde şöyle yirmi bir, üç defa yirmi bir, kalan sıfır, sıfır. yedi ve on üçe kalansız bölünüyor. Dolayısıyla doksan bir de asal değil. kırk yedi ikiye bölünmez. Rakamları toplamı on bir olduğu için üçe bölünmez. Birler basamağı beş olmadığı için veya sıfır olmadığı için beşe bölünmez. yedinin de katı olmadığı için yedi kere yedi kırk dokuz, en yakın kırk dokuz var mesela. yediye de tam bölünmüyor. Dolayısıyla kırk yedi sayısı asal sayıdır. Cevabımız A şıkkı. A ve B aralarında asal on birden küçük iki tam sayıdır. Buna göre A çarpı B en fazla kaç olabilir diye sorulmuş. Aralarında asal sayılar birden başka ortak bölenleri olmayan sayılardır. Bunların asal olmasına ihtiyaç yoktur. Aralarında asal dediği için zaten birbirinden de farklı olacak. on birden küçük iki tam sayı. on birden küçük en büyük sayı kaçtır? on. on ile aralarında asal olabilmesi için ondan bir küçük sayıyı alabilirsiniz. Çünkü ardışık sayılar aralarında asaldır. dokuz ve on arka arkaya gelen sayılar olduğu için aralarında asaldır. on kere dokuz ise doksandır. Cevabımız B şıkkı. onuncu sorumuz A ve B aralarında asal olmak üzere A bölü B on sekiz bölü kırk iki ise A artı B kaçtır diye sorulmuş. Aralarında asal ise ortak bölenleri olmaması gerekir. Bu kesir on sekiz bölü kırk iki olarak verilmiş. A on sekiz B kırk iki diyemeyiz. Çünkü on sekiz ve kırk iki A bölü B kesrine denk olan bir kesirdir. on sekiz ve kırk ikinin birden başka bölenleri vardır. Yani sadeleştirilebilir durumdadır. A bölü B dediğimiz kesir on sekiz bölü kırk iki. on sekiz ve kırk ikiyi aralarında asal oluncaya kadar sadeleştirmemiz gerekiyor. Direkt sadeleştirebiliriz. İkisinin en büyük ortak böleni altı olduğu için ikisini de altıya böleriz. üç ve yedi buluruz. Buradan A sayısı üç, B sayısı yedi olur. A artı B sorulduğu için üç ile yedinin toplamı da on olur. onuncu sorunun cevabı B şıkkı on.
Daha önce çözdüğümüz soruya benzer bir soru. Aşağıdakilerden hangisi A sayısının bir çarpanı değildir deniyor. Burada yapmamız gereken şıkları çarpanlarına ayırıp verilen A sayısının çarpanı olup olmadığına bakmak. A şıkkından başlayalım. beşe böldük yedi, yediye böldük bir. Bir tane beş, bir tane yedi olması yeterli. Burada beş de var, yedi de var. Hemen geçelim doksan bire. doksan bir, yediye böldük on üç, on üçe böldük bir. Bir tane yedi, bir tane on üç olması yeterli. yedi var, on üç var. Hemen geçelim yüz ona. yüz on, ikiye böldük elli beş, beşe böldük on bir, on bire böldük bir. iki asal çarpanı A'nın içinde yok dikkat ederseniz. Dolayısıyla A sayısının çarpanı olmayan sayı C şıkkı yüz ondur. Bu testimizin ve bu videomuzun son sorusu. Verilen bir A pozitif tam sayısı asal çarpanlarına ayrılmış biçiminde küçükten büyüğe doğru sıralanmış olarak asal çarpanlarına ayrılıyor. Sonra asal çarpanlarının üsleri sırasıyla yazılarak bu sayının kodu oluşturuluyor. Örneğin yetmiş beş sayısı iki üzeri sıfır çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki biçiminde asal çarpanlarına ayrıldığında bu sayının kodu asal çarpanlarının üssü olan sıfır, bir ve ikinin yan yana yazılmasıyla oluşuyor denmiş. Buna göre hangi sayı için oluşturulan kod üç yüz ikidir deniyor. üç yüz iki olması demek ikinin üssü üç, üçün üssü sıfır ve beşin üssü iki demektir. iki üssü üç, iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz eder. üç üssü sıfır, her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş eder. Bir çarpma işleminin zaten etkisiz elemanı, onu saymamıza gerek yok. sekiz çarpı yirmi beş iki yüz eder. iki yüz sayısının kodu üç yüz ikidir diyoruz ve bu güzel soruyla videomuzu tamamlıyoruz. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.